Beyaz şey var ya içeride.
Evet arkadaşlar, Adana'da Bahtiyar Kasabı'ndayız. Şimdi ustam bu ne diye geçiyor bu parça?
Şimdi bu e, dana kaburga.
Dana kaburga.
Kaburga, kol üstünde.
Evet.
E,
Bundan biz şimdi e, isteği üzerine bir güngörmez çıkaracağız.
aynen.
E, bu işlem için de belli parçalar ayırmak gerekiyor sanırım. Benim çok bilgim yok.
Aynen. Şurada antrikotumuz var. Kolumuz var burada.
Evet.
Kolun arkasından güngörmezi çıkaracağız aradan. Şimdi güngörmezin e, yarısı kolun üstünde, yarısı da kaburganın üstünde.
Evet.
Bunu parçalamadan çıkarmaya çalışacağız.
O zaman başlıyoruz.
Aynen. Şöyle zaten güngörmez bir, iki, üç, dördüncü kaburgaya denk gelir.
Evet. Zaten
Dördüncü, dördüncü kaburgadan başlar şöyle.
evet, zaten çok e, bilen yok herhalde bu güngörmezi, doğru mu?
Tabii tabii aynen. Yani son dönemde bayağı meşhur oldu. Çok da güzel bir parça aslında.
Evet.
Şuradan da ben tecrübelerimle şuradan başlayacağım.
Biz Adana olarak böyle çok, değil mi, şeylere fazla e, yönelmiyoruz.
Aynen öyle.
Bu tür işte gün görmezdir. E,
Kaliteli eti çok fazla bilmiyoruz.
evet. Zaten Adana'nın kültürü gereği değil mi?
Adana genelde Adana genelde kuzu.
Evet. Tercih ediyor.
Kuzu var. Aynen.
Kuzuyu tercih ediyor.
Bu nereden kesileceğini falan bilmek gerekiyor.
Tabii.
Yoksa
Yoksa çok zor iş.
evet, elimiz boş.
Dönersiniz.
Aynen. Şimdi Bahtiyar Kasabı'nda e, bir bilgi vermek istiyorum. Şöyle bir durum var. Dinlenmiş et bulabiliyorsunuz. Bu özellik fazla Adana'da bulamazsınız. Birkaç yerde var. Değil mi o ustam?
Aynen. Biz etleri, dana etini en kötü yirmi bir gün dinlen daha lezzetli oluyor. Daha güzel oluyor.
Evet, aynen. Makinamız da galiba şurada karşıda.
Aynen vakum makinemiz bu.
Vakum makinamız.
Evet, vakum makinamız burada. İstenilen ebata, duruma göre, parçaya göre vakumlayıp eti dinlendirip öyle galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Gün görmezimiz çıktı zaten ortaya.
Evet.
Beyaz şey var mı içinde? İçeride. Gün görmezini çıkartalım.
Evet, güngörmezimiz çıktı galiba.
Aynen, şurada parçaları var.
Evet.
Onları alacağız.
Onlar temizleyip ortaya çıkacak.
Aynen, şurada, şurada ortaya çıkacak.
Şuraya baktığımız zaman da, değil mi ustam? Kaburgalar zaten karşımızda.
Kaburgamız burada. A-, antrikotumuz burada.
Şimdi normalde antrikotumuz bu. Şu antrikotlu ee, şey istiyor.
Ay.
Kaburgalı antrikot istiyor. O galiba böyle o parça parça.
Aynen. Buradan isterseniz T-bone çıkarabilirsiniz. Yine pirzolayı verirsiniz.
Evet. Bu şekilde çıkabilir diyorsun.
Tabii.
Şimdi de Güngörmez'in esas son hale getirmesini galiba usta halledecek.
Aynen.
Baktığınız zaman evet. İşte olay bu.
Normalde bu parçaları da kullanıyorlar ama asıl gün görmezi burasıdır yani.
Evet. Bunu çok bilen de yoktur herhalde.
Aynen.
Çünkü esas parçamız bu aslında.
Aynen.
Tamamdır.
Gün görmezimiz. Tabii bunun biraz daha yağlı olanı daha makul.
Tabii. Ama tabii şimdi bizim Türkiye'de yani çok zor.
Bir de şu an
Böyle Avrupa'daki gibi değil mi hocam? E, yani o o mermer yaşlandıran yapılan çok
Tabii hayvanları çok yaşlandırmıyorlar.
tabii tabii
Erken
zor yani.
büyük hayvan bulmak zor.
kesim yapılıyor maalesef.
Evet.
Bu parçamızı afiyetle tüketebilirsiniz.
Videoda da bahsetmiştim. Güngör, Güngörmez kesim videosunda. Ee, Bahtiyar Kasabı'nın Adana'dayız. Ee, Çukurova Niyage Soygan Okulu'nun yanındayız. Ee, ben bu adresi de videoya paylaşacağım. Ee, aynı zamanda bu kasabın bir özelliği demiştim. Ee, benim alışveriş yaptığım yer burası zaten. Etleri vakumlayıp o şekilde muhafaza ediyorlar. Bu da dana etindeki o yumuşaklığı, dinlenmeyi en üst seviyeye alıyor. Hem lezzet bakımından. Evet, şu an pakete girdi. Bu işlemdeki olay galiba içindeki komple değil mi? Vakumlayıp havasını alıyor.
Aynen, havasını alıyor.
Süre kaç dakika sürüyor?
Ortalama on sekiz saniye.
on sekiz saniyede.
Şimdi havasını çekecek.
Oo evet.
Bu şekilde.
Bu şekilde havasını aldı. Dinlenmeye hazır. Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Ayağınıza sağlık.